Hemen. Evet. Ee, Profesör Hasan Ünal e, Ankara'da e, geçtiğimiz günlerde bir e, program yapmaya kalktık. E, bir aksaklıktan dolayı e, yarım kaldı. E, neden çağırdık e, sevgili bilim adamımızı? Şunun için çağırdık. E, önceki hafta sonu Diyarbakır'da yaşananlarla ilgili. Şimdi aslında daha iyi oldu bugün e, konuşmamız. Neden? Biraz daha soğudu. Herkes biraz daha eteğindeki taşları döktü. Biraz daha netleşti manzara. Evet e, hocam, şimdi ne diyorsunuz? Yani üstünden bu kadar gün geçtikten sonra o gün yaşananlar ve arkasından gelen tartışmalar hakkında e, şimdi netleşmiş görüşleriniz olmalı, daha oturmuş görüşleriniz olmalı. Ne diyorsunuz?
Şimdi efendim e, öncelikle basında dile getirilen e, özellikle de e, mevcut hük- hükümete e, daha müzahir olan basında dile getirilen görüşleri yan yana koyarsak e, Barzani niye Diyarbakır'a çağrıldı? Niye kendisine bir e, devlet başkanı muamelesi yapıldı? Niye orada e, Barzani göklere çıkarıldı? Bütün o e, yaşanan olaylar e, nasıl yorumlanmalı? Birkaç e, yorum görüyoruz. Deniliyor ki efendim bu bir seçim taktiği. Şimdi mahalli seçimler yaklaşıyor. Mahalli seçimler öncesi A K P hükümeti bölgedeki e, tırnak içinde Kürt halkının e, oylarını alabilmek için Barzani'yi çağırdı ve ondan yardım istedi. Şimdi böyle düşünerek ele alırsak meseleyi, yani daha basit bir çerçevesi var ve sadece seçimler için çağrıldı, kendisinden yardım istendi. Şöyle düşünelim. Şimdi mesela Bulgaristan'da e, toplam nüfusun yaklaşık yüzde on beşi Türk kökenli. E, bunlar üstelik Türkiye ile, bu Türkiye Türkleriyle aynı e, devlet yapısı içinde birlikte yaşamaktan gelen tarihi e, kökenlere de sahipler, tarihi hafızaya sahipler. E, şimdi e, sekiz milyonluk bir Bulgaristan'ın bir milyondan fazlasının Türk kökenli olduğunu düşünürseniz, siz hiç bir Bulgar başbakanının, mesela şimdiki başbakanın veya bundan öncekilerin Türkiye'nin başbakanını çağırıp ya işte şu Türklerin de epeyce oyu var, ben bunları kazanmak için Türkiye Başbakanını buraya getireyim, Kırcaali'de Türkiye Başbakanlığı karşı e, ile miting yapayım. Orada da hatta diyeyim ki ey Türkiye Başbakanı bak burası da Türkiye'dir. Sen hoş geldin kendi memleketine filan diye oradaki halkın e, Türk kökenli insanların oylarını almaya çalışayım diye bir gayret içinde olduklarını gördünüz mü? Böyle bir şey olmaz çünkü.
Yani en masum bir gerekçeyle yapılmış olsa bile bu iş, yani çağırıyorsunuz ve diyorsunuz ki üstelik, üstelik Bulgaristan Başbakanı veya Bulgaristan'da e, iktidara oynayan bir siyasi partinin lideri Türkiye Başbakanını çağırarak böyle bir şey yapsa gene daha mantıklıdır. Neticede Türkiye bağımsız bir ülke, uluslararası arenada tanınmış bir ülke. Dolayısıyla ne var bunda denilebilir. Burada yapılan şey şu: hangi gerekçeyle çağırırsanız çağırın, siz Barzani'yi devlet başkanı konumuna sokuyorsunuz. Şimdi Irak'ın mevcut anayasal yapısına göre Irak'ın kuzeyindeki yönetimin başkanı olsa bile Barzani, ki öyle, e, bu Barzani'ye bir uluslararası temsiliyet verilmesi anlamına gelemez. Ha bunu zorlarsınız, zorlarsanız o zaman zaten Irak'ın toprak bütünlüğünü zorluyorsunuz demektir. Şimdi o zaman işin stratejik tarafına gelelim. Yani taktik bir gerekçeyle, sadece seçim yatırımı olarak değil, stratejik bir gerekçeyle çağırmış olsanız, yani siz Barzani'yi bir devlet başkanı haline getirmeye çalışıyorsunuz. Yani o zaman Irak'ın kuzeyindeki bu kukla devlet yapılanmasını bağımsız bir devlete doğru dönüştürmeye çalışıyorsunuz. O zaman bakalım bundan Türkiye'nin ulusal çıkarı nedir? Ben burada bir ulusal çıkar göremiyorum. Sıkıntı burada. Ulusal çıkar olma, e, oysa ülkelerin dış politikaları ulusal çıkarları üzerine inşa edilir. Tıpkı Suriye'deki rejimi devirme konusunda Türkiye'nin attığı adımların ve oluşturduğu politikanın Türkiye'nin ulusal, ulusal çıkarlarına hizmet etmediği gibi, burada da Barzani'yi bir devlet başkanı haline getirmek ve Barzani'nin yönettiği bölgeyi bağımsız devlete dönüştürmek Türkiye'nin ulusal çıkarlarıyla uyumlu değil. Normalde Türkiye'nin, özellikle de Amerika'nın çekilmesinden sonra Barzani-Talabani ikilisinin Irak'ın kuzeyinde e, oluşturdukları fiili yapıyı ortadan kaldırmak için Irak merkezi hükümetiyle işbirliği yapması beklenmelidir. Yani Türkiye'nin normalde Bağdat'taki hükümetle işbirliği yaparak e, Irak'ın kuzeyindeki bu fiili yapıyı daha normalleştirecek, Irak merkezi hükümetine, Bağdat yönetimine daha fazla eklemleyecek girişimlerde bulunması gerekirken kuzeydeki yapıyı e, bağımsızlığa doğru götürecek adımlar atıyor Türkiye. E, bu arada işin daha da kötüsü kendi topraklarında da ba- bu bağımsız devletin genişlemesine izin verecek e, politikalar izliyor. Yani e, Barzani'nin e, Diyarbakır'da Irak, e, Kürdistan'ın kuzeyine hoş geldiniz diye karşılanması e, bundan başka bir şeyle izah edilemez zaten. Bir başka hususta son e, bir iki günün polemiği dün başladı.
Efendim Osmanlı zamanında da bu bölgeye doğuya, e, Güneydoğuya Kürdistan denmiş. Böyle bir şey yok. Osmanlı zamanında e, Kürdistan diye anılan eyalet varsa da çok küçük bir bölgeyi kapsıyor. İkincisi, Osmanlı zamanında bir sürü eyalet vardı. Yani Kanuni'nin Fransa kralına gönderdiği mektupta andığı eyaletlerin hepsini yan yana getirirsek o zaman onların hepsi vardı. Yani Osmanlı bambaşka bir dünyaydı, bambaşka bir zamandı. O zaman da neyin var olduğu bugünkü siyasetin belirleyici unsuru haline getirilirse bundan aldanan taraf biz oluruz. Bir başka şey, mesela Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda bugünkü Çek Cumhuriyeti'nin o bulunduğu bölgeye Bohemya deniliyordu. Şimdi orası Bohemya mı? Bağımsız bir Çek Cumhuriyeti devletine dönüşmüş durumda. Yani Osmanlı zamanında şuraya şu deniliyordu, buraya bu deniliyordu. Mesela Osmanlı zamanında Suriye diye bir idari birim yoktu. Mesela Irak denilen bir idari birim yoktu. Irak denilen bugünkü devletin toprakları Osmanlı'nın üç eyale, vilayetinden oluşuyordu. Osmanlı'nın kendi kullandığı tabirle ifade etmek gerekirse. Bugünkü Irak'ın kuzeyindeki topraklar Musul vilayeti, Irak'ın bugünkü merkezindeki topraklar ba- ba- Bağdat vilayeti, güneyindeki topraklarda Basra vilayeti diye anılıyordu. Yani Osmanlı'daki idari yapılanmayı alıp gelip efendim o zaman da şu varmış, bu zaman da bu varmış gibi sözler, e, birinci mecliste şu kullanılmış, bu, bunların da bir anlamı yok. Çünkü yani Osmanlı döneminde değiliz. Dolayısıyla yani stratejik açıdan baktığımızda e, Irak'ın kuzeyini bağımsız bir devlete dönüştürmeye çalışmak, ki şu anda Türkiye'nin dış politikası tamamen buna odaklanmış durumda, Türkiye'nin milli çıkarlarıyla uyumlu değil. Neden uyumlu değile gelirseniz, şimdi Irak devletinin toprak bütünlüğünü bozmaya çalışmak orta vadede sadece Irak'la ve İran'la değil, bütün Arap ülkeleriyle Türkiye'yi sorunlu hale getirir. Başlangıçta bu böyle kolay bir şeymiş gibi görünür. Ve hatta halkada şöyle satılabilir, efendim denilebilir, işte biz bugüne kadar hep bölünme sendromuyla yaşadık. Oysa bakın biz e, kendimizi federasyona çevirdik. Irak'ın kuzeyindeki kukla devlet yapısıyla da bir e, konfederasyona dönüştük. Ama bu aslında topraklarımızı genişletmek anlamına geliyor. Oysa biz hep bölünme sendromuyla yaşamıştık. Böyle bir şey yok denilebilir. İkincisi, e, muhtemelen böyle diyeceklerdir. İkincisi, bakın petrol bize akıyor. Buradan gelecek milyar dolarlar söz konusu. Üçüncüsü de Ee, üçüncüsü de burası Atatürk'ün vasiyetiydi zaten. Yani buraları alın diyordu. Biz de bunu yaptık gibi gerekçelere sığınılabilir. Ama bunun esasına geldiğiniz zaman bir defa Türkiye'yi tekil milli devlet yapısından çıkartıp birden fazla milletin ortaklaşa hak sahibi olduğu bir devlet yapısına dönüştürdüğünüzde fazla orta vadeye de gerek yok. Hatta kısa vadede Türkiye'nin e, hızla parçalanmasının önünü açacak bir gidişatı başlatmış olursunuz. İkincisi, Irak devletinin toprak bütünlüğünü bozan siz olacağınız için bu sadece Irak'la değil, İran'la değil, orta vadede bir bütün Arap dünyasıyla Türkiye'yi sorunlu hale getirir. Ve Türkiye o petrolden beş kuruş alamaz. O petrolden gelecek para yine e, Kürdistan diye ortaya çıkacak haritanın oluşması için harcanır. Bu arada da Türk Silahlı Kuvvetleri boşu boşuna bütün Arapların e, o devletin toprak bütünlüğünü, yani Irak'ın toprak bütünlüğünün bozulmasından ortaya çıkacak sorunlarla uğraşmak zorunda kalır. Yani bugünkü realiteyle hareket etmek gerekir. Bugün Türkiye'nin dış politika çıkarlarına en uygun siyaset e, Irak, Irak'taki merkezi hükümetle birlikte hareket etmektir. Bir başka husus da efendim, bu acaba Amerika'nın bize empoze ettiği bir politika mı? Evet, olabilir. Yani Amerikalılar bin dokuz yüz doksan bir yılında da o zamanki Talabani'yi özellikle e, doldurarak, yani işte siz Türkiye'nin hoşuna gidecek sözler söyleyin de, demişlerdi. O da efendim ben işte Bağdat'taki parlamentodan, Bağdat'ta bağlı olmaktansa Ankara'daki parlamentoda temsil hakkı etmeyi, elde etmeyi e, kendi çıkarlarımıza, kendi e, arzularımıza, isteklerimize daha uygun görürüm tarzında açıklamalarda bulunmuştu. O zamandan beri efendim bu Irak'ın kuzeyini acaba Türkiye'ye bağlasak daha uygun olur mu gibi böyle e, fikir üretme e, şey e, think tanklarda, düşünce kuruluşlarında geliştirilen düşünceler hep var ola gelmiştir. Bunun içinde hep şu söylenmiştir. Siz bir milli devletsiniz, tekil yapıda bir devletsiniz. Ee, anayasal yapınızda bunu e, böyle. Bunun yerine siz eğer kendinizi bir federasyona dönüştürürseniz, ondan sonra Irak'ın kuzeyinde oluşacak devlet yapısıyla da bir konfederasyon haline gelirsiniz. O zaman bu iş olur. Topraklarınız genişler falan diye Amerikalıların böyle sürekli olarak e, fısıldadıkları olmuştur. iki bin üç yılında Irak'ın işgal edilmesinden sonra bu fısıltıların artarak devam ettiği veya azaldığı dönemler de ola geldi. Fakat aslında Amerikalılar da şimdilerde bana sorarsanız görüyorlar ki Irak'ı e, kuzeyden sadece bölmek, yani Irak üçe bölünseydi bölünebilirdi. Nasıl? Kuzeyinde bir e, Kürt bölgesi, ortasında bir Sünni devlet, güneyinde ise bir Şii devleti şeklinde bölünseydi bu ve bir büyük bir iç savaşla bölünseydi bu olabilirdi. Fakat Amerikalıların ve İsraillerin bütün tahriklerine rağmen Irak'ın Şii ve Sünni Arapları bir arada kalmayı başardılar. Yani Araplık, Müslümanlık, Iraklılık bilinci içinde bir arada kalmayı başardılar. Şimdi ondan itibaren yani bütün Araplar birleşmişken Irak'ta, Irak'ın kuzeyini tek başına bölmeye çalışmak çok riskli bir siyaset Amerika içinde. Neden riskli? Bir defa bu zor bir iş. İkincisi, eğer böyle bir bölme işini Türkiye üzerinden yapmaya kalkarsanız o zaman Irak'taki merkezi hükümet hızla İran'a doğru meyledecektir ki şu anda da öyle oluyor zaten. Suriye konusunda da mesela Irak'taki hükümet Suriye rejimiyle, İran hükümetiyle birlikte hareket ediyor. Bu aslında Suudi Arabistan'ı ve diğer Arap ülkelerini de e, rahatsız ediyor. Çünkü orta vadede böyle bir e, Şii Arap devleti, Şiiler tarafından yönetilen bir Irak'ın Kuveyt'i, e, Körfez ülkelerini, Bahreyn'i ve Suudi Arabistan'ın Şii bölgelerini de etkilemesi muhtemel görünüyor. Onun için, onun için e, Amerikalılar da e, Merk- Irak merkezi hükümetini zayıflatacak bu gibi girişimlerden <coughs> giderek rahatsız olduklarını ifade ediyorlar. Yani e, ama Türkiye böyle işte adı konulmamış bir Osmanlıcılık gibi, yeni Osmanlıcılık gibi lafların arkasına sığınıyor. Bunu işte aktif dış politika falan gibi e, gerekçelerle izah ediyor. Fakat sonuçta işte bütün bunlar mesela Suriye e, krizinde nasıl ki büyük bir e, başarısızlığa götürdü Türkiye'yi. Burada da çok büyük bir yanlışla, e, yanlışlar yumağına dönüştürmüş durumda.
Evet. Ee, hocam bir başka ülkeden bir başka e, soru sormama izin verirseniz, e, Suriye'nin <clears throat> önemli bir başvurusu var e, Mennan eliyle. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvuru yapıldı ve e, Recep Tayyip Erdoğan hükümetinin Suriye'ye terör ihraç ettiği, bununla ilgili yeterli kanıtın ellerinde olduğu belirtilerek Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvuru yapıldığı var bugünkü gazetelerde. E, bu ne anlama geliyor? Türkiye için ya da e, Tayyip Erdoğan hükümeti için yaptırımı ne olabilir bunun?
İşin doğrusu kısa vadede bunun bir yaptırıma dönüşebileceğini pek zannetmiyorum. Çünkü aynı zamanda e, batılı ülkelerde de işte Suriye rejiminin e, oradaki katliamlardan sorumlu olduğu ve dolayısıyla rejimin Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne havale edilmesi gerektiği yönünde e, kanaatler ve girişimler de var. Şimdi e, böyle bir mahkeme sürecinin e, kısa vadede herhangi bir sonucu olacağını düşünmüyorum işin doğrusu ama E, işin siyasi tarafına gelirsek, yani e, Suriye'deki bütün bu e, yaşanan hadiselerin ve Suriye'deki e, istikrarsızlığın e, bu boyutlara gelmesi de Türkiye'nin izlediği dış politikanın epeyce bir katkısı olduğuna hiç şüphe yok.
Bir soru daha yine e, konuyla ilgisi yok e, uluslararası politikadan ama e, şeyle e, Diyarbakır'la ilgisi yok. A B D Çin füzesi için bu kez tehdit etti. Savunma ihalesi Çin'de kalırsa Türk şirketlerine yaptırım uygularız diye e, bir tehdit var Amerika'dan. Bunu nasıl yorumlayabileceğiz?
Şimdi Amerika'nın bu yaptığı açıklamaları Amerika'nın milli çıkarları çerçevesinde anlamak mümkün. Çünkü Türkiye'nin e, silah tedariki konusunda en bağımlı olduğu ülke e, işin doğrusu Amerika. E, Türkiye silah sistemlerinin büyük bir kısmını Amerika'dan alıyor. Bunların ortak üretimine Amerika çok sınırlı düzeyde izin veriyor. E, ayrıca Amerika'dan e, elde edilen silah sistemlerinin gerek e, hava kuvvetleri gerek e, kara kuvvetlerinin elindeki e, e, helikopterler olsun, gerekse diğer, diğer silah sistemleri olsun. Bunların bilgisayar e, sistemleri her ne kadar millileştiriliyor ise de ya da bu yönde önemli çabalar olsa bile bunların Amerika'nın istemediği güçlere karşı kullanılabileceği konusunda da ciddi şüpheler var. Ee, yani Amerika aslında fazlaca ekonomik bir ilişkimiz olmayan bir ülke olmasına rağmen Türkiye'yi bu silah e, tedariki konusunda amiyane tabirle tam manasıyla kaskası almış durumdaydı. Şimdi aslında Türkiye'nin son belki de yirmi yıldır yapması gereken şeylerden biri şuydu. Ee, e, özellikle Rusya Federasyonu ile ki yani Sovyetler Birliği'nin dağılmasından, Sovyet tehdidinin büyük ölçüde ortadan kalkmasından sonra Rusya Federasyonu ile hem ortak silah e, üretme girişimlerine başlatması hem de e, silah tedariki konusunda Rusya'yı da önemli bir e, kaynak olarak görmeye başlaması lazımdı. Bu bir türlü olamadı. Şimdi bu füze sistemleri, hava savunma füzesi ile ilgili konuda Amerika'nın e, yaptığı, gösterdiği bu tepkileri kendi çıkarları çerçevesinde anlamak mümkün. Ama Türkiye'de faaliyet gösteren Türkçe e, yayın yapan gazete ve televizyonların sanki Amerika çok haklı gerekçelerle Türk hükümetini silkeliyormuş gibi haberler vermesini anlamak mümkün değil. Şimdi e, Amerikalıların itirazları bir iki noktada e, oluşuyor. E, Amerikalı askeri çevreler e, isimlerini vererek veya e, isimlerini vermeden yaptıkları açıklamalarda diyorlar ki bu silah sistemleri bizim silah sistemlerimizle uyumlu değildir. Peki e, Doğu Avrupa eski komünist ülkelerin pek çoğu, neredeyse tamamı e, NATO'ya üye oldular ve bunların ellerindeki silah sistemlerinin neredeyse tamamına yakını Sovyet yapımıydı ya da Sovyet yapımına benzer yapımlardı.
Yunanistan'ın var hocam.
Onlar nasıl NATO'ya uyumlu hale geldi de e, bizimki yani Çin'le yapacağımız, üreteceğimiz bir füze sistemi uyumlu hale gelmiyormuş? İkincisi, E, ülkeler NATO üyesi olduğu için bütün silah sistemlerini NATO ile uyumlu çalıştırmak zorunda da değildir. Yani Türkiye'nin e, NATO'ya tanımladığı, NATO'nun hizmetine e, hini hacette NATO'nun hizmetine sunacağı birlikleri, e, e, silahları zaten mevcuttur. Onlar zaten önceden tanımlanmıştır. Türkiye'nin hava savunma sistemi de NATO'nun e, sistemleriyle uyumlu dahi olmasa, ki bu bence teknik olarak muhtemelen boş bir laf, uyumlu dahi olmasa neticede Türkiye'nin çıkarlarına hizmet ediyorsa, Türkiye'nin savunmasına e, yetiyorsa fazlasıyla yerinde bir tavırdır. Yani aslında hükümetin burada Çin'den füze alma girişimi bence çok yerinde bir girişim. Çok doğru bir hareket. E, bunu sadece piyasayı kızıştırmak için yapmış dahi olsa yerinde bir girişim.
Evet.
Ee, ya burada Amerikalıların gösterdiği tepkilerin hiçbir anlaşılır tarafı yok. Efendim biz size yaptırım uygularız. Zaten yani Amerika böyle işine gelmeyen her konuda Türk şirketlerine, e, Türkiye'ye yaptırımlardan hiç çekinmeyen bir ülke. Yani bu ilk defa olmuş bir şey değil.
Evet.
E, yani Türkiye'nin bence Amerika'ya yaptırım uygulamak için elinde çok daha fazla fırsat ve imkanı var. Amerika bin dokuz yüz doksanların başlarında ya da iki binlerin başlarındaki Amerika zannediyor kendisini. Amerika aynaya baktığında epeyce güç kaybetmiş olduğunu görecektir. E, bence yönetim bunun farkında da e, Amerika'nın devlet birimleri henüz farkında değil herhalde. Ya da Türkiye'deki Amerikancılar Amerika'yı e, o kadar güçlü görme e, arzusu ve eğilimi içindeler.
Evet. Peki hocam çok teşekkür ederim. Bugün doydum. Yani bayağı tatmin oldum. Sağ olun, var olun. Ee, ama izniniz olursa son bir şey soracağım. Sorabilir miyim? Özel bir şey olacak biraz. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Efendim an, duyamadım bu soruyu.
Hangi takımı tutuyorsunuz hocam?
Ha ben eskiden e, Galatasaray'ı tutardım. Sonra uzunca bir süre e, takım işinden uzaklaştım. Hatta uzun, uzunca yıllar İngiltere'de yaşamama rağmen futbolla pek ilgilenmedim.
Manchester.
Fakat e, bir e, Ankara'ya dönüp e, tekrar e, hoca olarak çalışmaya başladığım ilk yıl Galatasaray Manchester United'ı elemişti. Ben de Manchester Üniversitesi'nden doktoralıyım. Orada Manchester United'ın ne anlama geldiğini iyi biliyordum. Tekrar Galatasaraylılığım depreşti. O günden beri özellikle dış maçlarda e, Galatasaray'ı destekliyorum. Evet.
O zaman soruyu sor.
Ama hangi Türk takımı başarılı olursa onun yanındayım.
O zaman soruyu sormayacağım. Yanlış adama yanlış soru olur. Fenerbahçe Antalya maçı ne olur diyecektim. Olmadı. Hocam esprisi tabii işin.
Ha yok, ben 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 o tür uzmanlardan değilim ha.
<laughs> Evet.
O, o, bu her şeyi bilen uzmanlara sormak lazım onu.
Ee, işin esprisi, e, işin esprisi sizi sabah sabah yorduk stüdyoya kadar. Üstelik e, ikinci yoruşumuz.
Rica ederim.
Bir espriyle bitireyim istedim.
Rica ederim.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, bizleri aydınlattınız. Yine böyle karmaşık e, konular olduğunda e, sizi yormaya devam edeceğiz. E, milletimizin ihtiyacı olan bilgileri paylaşacağız yine.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
İyi yayınlar efendim.
Sağ olun efendim. Evet sevgili arkadaşlar.